Merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki reaksiyonlara Beşiktaş Hatayspor karşılaşmasıyla başlıyoruz. Cuma günü bugün. Beşiktaş iç sahada Tüpraş Stadyumunda Hatay'ı ağırlıyor. Küme düşmesi garantilendi Hatay'ın. Beşiktaş yine üçüncülük mücadelesi devam ediyor. Formsuz Samsun karşısında. Üçüncülüğü yakalamaya çalışacaklar. Ligde üçüncülük ve dördüncülük çok önemli arkadaşlar. Yani Türkiye Kupası'nın Galatasaray'ın kazanması durumunda beşincilik de önemli de. Yani ligdeki Avrupa yarışı devam ediyor. Beşiktaş Hatay küme düşmesi garantilenmiş bir takıma karşı Beşiktaş kazanır diye düşünüyorum. üç bir yazdım arkadaşlar. Gol bekliyorum Hatay'dan. Maç sonucuna bir dedim. Alt üst tahminim üst. Karşılıklı gol tahminim var. Kırmızı kart penaltı. Arkadaşlar kırmızı kart penaltı beklemiyorum maçta. Olmaz dedim. Çok gergin bir maç beklemiyorum. Ve son olarak gol beklediğim isimler. Her iki takımdan da birer oyuncu yazacağım. Beşiktaş'tan Immobile. Uzun zaman sonra ilk on birde gördüm. Paylaşımlar da vardı hafta içi. Morali bozuktu ama bu maçta patlama yapabilir. Rakip de zayıf. Ee, Toppa. Yani burada aslında Hatay'ın golünü Aboubakar'ın ismini yazmak için yazmıştım hafta içi ama Aboubakar'ı ilk on birde göremeyince yine özetlerde karşımıza çıkan iyi oynayan bir oyuncu var, bir Toppa diye. Onun ismini almak istedim. Beşiktaş Hatay maçın üç bir biteceğini düşünüyorum. Maç sonucu bir dedim. Alt üst tahminim, üst karşılıklı gol tahminim var. Kırmızı kart penaltı olmaz dedim ve son olarak gol beklediğim isimler Beşiktaş Immobile, Hatayspor'da bu Toppa. Arkadaşlar özet süresi, yani maçtan önce sorsaydınız beş dakikalık altı dakikalık bir özet bekliyordum. Maçın özeti dokuz dakikayı geçmiş. Yani neredeyse büyük takımlar maçları kadar. Yani büyük takımlar aralarında oynadığı maçların özet süresi kadar uzun. Bugün uzun bir reaksiyon bizi bekliyor. Yani bu özete nasıl dokuz dakika? Yani çok çok güzel şeyler olmuş olması lazım. İnşallah öyle olmuştur zaten. Hadi bakalım neler olmuş. Maç önü. Tribünlerde doluluk oranında bir zayıflama olabilir. Evet, aynı şekilde tribünlerde bir zayıflık var arkadaşlar. Ya sonuçta rakip küme düşmüş bir takım. Taraftarların motive olmaması normal. İlk on birde kimler var? Genel hatlarına baktığımızda Rafa Silva'yı orada görüyorum. Gedson Fernandes'i görüyorum. Klasik. Rashica'yı gördüm. Genç Mustafa'yı gördüm. Immobile vardı. Çift forvete çıkmış. Abi Beşiktaş bu sezon ilk kez çift forvete çıkmış. Aynen o detayı söyleyelim. O da Gunnar Solskjaer. Rakip takımın teknik direktörü Murat'tı ismi. Evet. Serbest vuruşu kullandı. Strandberg'den seken top.
Hatayspor ilk pozisyonu yakalayan taraf. Yerde kalan bir Hataysporlu oyuncu vardı. Oyun devam etti. Sağ taraftan oyun kuruyor Hatayspor. Butoba sol ayağıyla oyun kuruyor. Görkem. Görkem yine Butoba sol ayağıyla aldı. Bu pozisyon çok yerden aldı. Bu pozisyon yetkili olabilir. Abdülkadir Parmak sol kanada Fernandez'e döndü. Sağına çekti. Fernandez, Joelson Fernandez'in vuruşu yandan dışarı çıktı. Uuu, çok iyi geldi Hatayspor. Şu anda Hatayspor oynuyor. Üçüncü pozisyon, üçüncüyü de Hatayspor geliyor. Beşiktaş'a henüz hata yok. Stadberg kaleci geçti. Boş kaleye doğru yönelecek mi? Offside bayrağı kalktı. Bu hakem hafta içi sakatlanan hakem değil mi ya? Galatasaray maçına çıkamayan o olabilir. Ona benzettim. Stadberg kaleci geçtikten sonra yerde kalmıştı. Bir penaltı beklentisi vardı fakat pozisyon offside olarak değerlendirildi. Rafa Silva orta sahada topu aldı Beşiktaş. Sol kanada dönüldü. Gedson Fernandes pasını verecek mi? Verdi. Rafa Silva tekrardan aldı. Duvar pası denemesi. Gedson Fernandes önünde kaldı. Gedson Fernandes vurdu, direkten döndü. Beşiktaş gole çok yaklaştı. on üçüncü dakika. İyi bir denemeydi. Top direkten döndü. Tribünler de hafif alevlendi bu arada. Oyun kuruyor Masanga. Pasını verdi Abdülkadir Parmak. Orta sahada topu kaptırdı. Hacı Ahmetoviç. Savunma arkasına bir pas. Çok iyi bir pas. O nasıl bir pas? Hacı Ahmetoviç. Immobile karşı karşıya kaçırdı. O, o pası da harcadı. Çok kötü oldu bu pozisyon ya. Ya pasa çok yazık oldu. Kalecinin de müdahalesi var. Acıdım ya. Asiste acıdım. Hacı Ahmetoviç'in pasını hazırladım. Mutoba sol ayağını aldı. Of. Mutoba da gol atacak oyuncu yakalıyorduk az daha. Mutoba'nın vuruşunda top direkten dönüyor. Mert'i de geçmişti. Bir top da Hatay'da direkten döndü. Karşılıklı birer direk var. Masanga sağ kanada döndü. Butoba yine aldı sol ayağını. Butoba bu, bu çocuk iyi bir oyuncu bu arada. Özetlerde de denk geliyor. Butoba çalımını attı. Boş kaleye çevirdi. Abdülkadir Parmak çatala vuruyor. Butoba'nın asisti de Abdülkadir Parmak. Hatay bir sıfır öne geçti. Küme düşmesi garantileşmiş. Hatay Tüpraş Stadyumunda öne geçiyor. Üf, Butoba ne çalım attı be. Paulista'yı bayılttı. Pa- Paulista değilmiş o. Pazara gönderdi. Birini gönderdi ama kimi gönderdiğini tam göremedim. Jonas Svensson oyun kuruyor. Sağ kanada döndü. Rafa Silva çekti. Çok iyi bir çalım. Derbideki çalımına benzer bir çalım. Svensson yakından vuruşunda kaleci Bekay. Top üzerine geliyor. Kao. Burada çalımı yiyen oyuncuydu. Müdahalesi yeterli olmadı ama kaleci başarılı. Rafa Silva sağ kanada döndü. Immobile, Immobile üstten dışarı çıktı vuruşu.
Özette ilk yarıdayız. Maçta pozisyon çok fazla olmuş. Rashica sağ kanatta topu aldı. Ortasını açtı. Kafa vuruşu geldi üstten dışarı. Immobile'nin kafa vuruşu yine. Immobile gole yaklaşıyor bugün. Yazdığımız iki isimden biri asist yaptı, biri de çok pozisyon kaçırıyor. Bir yerde yakalayacağız ya. Hissediyorum. Svensson aşırttı. Hacı Ahmetoviç. Sağ kanatta Rashica. Rashica pası Rafa Silva. Rafa Silva kendisi mi gidecek? Kendisi gitti. Penaltı pozisyonu bu. Calvo müdahalesi var. Net bir pozisyon bu. Penaltı pozisyonu. otuz beşinci dakikada Beşiktaş penaltı kazanıyor. Varına girebileceği bir pozisyon değil. Bu pozisyon penaltı olarak kalacaktır burada. Immobile kullansın penaltıyı. Evet, Immobile kullanıyor. Immobile geldi topu başına. Gol atacak oyuncu yakaladık. Beşiktaş'la beraberliği yakaladık. otuz altıncı dakika. Henüz ilk yarıdayız. Belki skor da yakalarız. Belki de galibiyeti yakalarız. Bir şeyler yakalayacağız bugün. <clears throat> Ama kırmızı kart penaltı olmaz demiştik. Penaltı oldu. Onu söyleyelim. Evet, Strandberg indirdi. Abdülkadir Parmak sol ayağını aldı. Pasını verdi. Strandberg karşı karşıya direğin dibinden dışarı vurdu. Hatay bu kadar rahat nasıl geliyor? Beşiktaş savunmada ne yapıyor arkadaşlar? Hiç anlayamıyorum. kırk dokuzuncu dakika gelen orta. Mustafa'ya gelmedi. Immobile indirdi, bir penaltı beklentisi. Hakem devam ettirdi. Bakalım. O iki kişinin de eline değiyor orada. Bakalım ama ya Abdülkadir Kamil Ahmet Çörekçi bu. Elini kontrolsüz açmış. Yani pozisyonda elini çekme fırsatı da var. Çekmiyor. Pozisyon net penaltı arkadaşlar. Beşiktaş bir penaltı daha kazanıyor. Immobile yine topun başında. Immobile kendisi vurdu. Yine ters köşe. Immobile farkı maçı çeviriyor şu anda. İki penaltı golüyle Beşiktaş öne geçti. otuz Eylül'den sonra ilk kez duble. otuz Eylül'de hangi maç vardı bilmiyorum. Belki de Galatasaray maçı vardı. Galatasaray maçında iki gol atmış mıydı ya Immobile? Hiç hatırlamıyorum. <clears throat> Sezon başındaki bir sıfırlık maçta. Evet. Emrecan Terzi'nin pası. Rafa Silva sağına çekti. Rafa Silva vurdu. Çatala vurdu. Farkı ikiye çıkartıyor Beşiktaş. üç bir skoru yakaladık şu anda. Maçın devamında neler olacak bilmiyorum ama Beşiktaş farkı ikiye çıkartıyor. <coughs> Rafa Silva'nın vuruşunda top ağlara gidiyor. Kaleci kıpırdayamadı bile. Çok güzel bir gol. <coughs> Rafa Silva'da çok şık bir gol. Calvo'nun müdahalesi yetersiz. Kalecinin müdahalesi yetersiz. Kaleci müdahaleye dahi kalkamıyor. Abdülkadir Parmak uzaktan bir vuruş. Yanından dışarı. Abdülkadir Parmak da kendisi ikinci golüne çok yaklaştı. elli dokuzuncu dakika ön alan baskısı yapıyor Hatayspor. Beşiktaş iyi çıktı. Hacı Ahmetoviç. Hacı Ahmet bugün çok güzel bir pas vermişti. Şimdi de çok iyi driplinglerle gidiyor. Yine iyi bir pas. Hacı Ahmetoviç kendini çok geliştirmiş arkadaşlar. Gelen top Immobile hat-trick yapıyor. Hat-trick yaptı Immobile. Kanattan gelen topta Tribünlere çok güzel bir gol sevinci yaptı. Immobile kendini bulmuş. Sezon sonunda gol hanesinde yazacak bunlar tabi. Çok formsuzdu ya. Sene başından beri çok formsuzdu. Çok kaçırdı. Çok, yani Beşiktaş'ın bugünkü durumunun belki de mimarlarından birisi. Beklentinin bu kadar altında kalması. Sezon başında kimlerle? Icardi ile falan karşılaştırılan bir oyuncudan bahsediyoruz. En-Nesyri ile karşılaştırılan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani altın ayakkabısı olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Çok formsuzdu bu sezon. Sezon sonunda böyle bir maç denk gelmesi iyi olmuş. üç gollü bir karşılaşma. Burada da Hatay bir pozisyon kaçırdı. Mert'in kurtarışı. Burada yine geliyor. Bu topa yine aldı sol ayağına. Sol ayağıyla çekti. Bu topu at bu golü be. At bu golü be. Bu topa vurdu. Mert çıkarttı. Yakalıyorduk az daha. Bu topanın golünü de yakalıyorduk. Mert çıkarttı. Bu topa, bu, bu topa takip edin gençler. Büyük takımlar bu, bu topaya, bu topaya yapışın arkadaşlar. Üç büyükler olur. Trabzonspor olur. Bu arada savunmadan iyi çıkıyor Beşiktaş. Onur'dan pas. Joao Mario savunma arkasına bir pas. Rafa Silva sol ayağına pas atmak için bekledi. Arroyo genç oyuncu Beşiktaş'ın beşinci golünü atıyor. beş bir oldu. yetmiş sekizinci dakikada Beşiktaş genç on numaralı Arroyo ile farkı dörde çıkarttı. Semih Kılıçsoy savunmada bu topada topu kapıp atağa başlatmıştı. Israrlı devam ederek takımın öne çok rahat çıkması sağladı. Arroyo bu sezon ligdeki ilk golünü attı. Rafa Silva kendisi de atabilecek durumda. Çok müsait bir durumdaydı. Arroyo'yu ödüllendirmek istedi. Sevindirmek istedi. Yavaş yavaş lige ısındırmak istiyorlar tabii genç oyuncuyu. Beşiktaş'ın yatırım yaptığı genç oyunculardan birisi. İki oyuncudan birisi daha doğrusu sezon ortasında. Maç bitti. Bu hakem de hafta içi hastalık geçiren hakem değilmiş bu arada. Yeni fark ettim. Daha da genç bir hakemdi. Evet. Skorboard'u bekledim. Skorboard'da neler yazıyor bakalım. Skoru bilemedik. üç bir dedik. beş bir bitti maç. Hatay'ın golünü yakalamak bile yani bence başarıydı. Güzel bir başarıydı. Maç sonucu biri yakaladık. Üstü bildik. Karşılıklı gol var bildik. İki takım da gol attı. Kırmızıya penaltı olmaz ya. İki tane penaltı vardı. Burada yanıldık. Penaltıları da gole çeviren Immobile'yi yakaladık. beş tane tahminimizden dört tanesi geldi. Arkadaşlar tepki puanını çok yüksek veremeyeceğim. Dediğim gibi Beşiktaş'ın maçları sezon sonunda son altı yedi haftada. Yani rakibi de küme düşmüş bir takım. Ayrı bir e, dozaj düşüklüğü vardı maçta. O yüzden tepki puanı Özette çok fazla pozisyon olduğu için beş diyelim, yine de on üzerinden beş verdim. Arkadaşlar yarın çok güzel bir maç var. Öbür gün çok güzel bir maç var. Şampiyonluk yarışını etkileyen iki tane takımın maçları. Bu hafta sonu belki de e, düğüm çözülecek. Fenerbahçe çok zorlu bir deplasman geliyor. Galatasaray maçı da zor ama Gaziantep'te puan kaybı bekliyorum. Galatasaray bakalım Eyüp'te neler yapacak. Bu hafta sonu güzel geçecek. Diğer reaksiyonlarımız daha güzel. Bugünkü reaksiyonumuz hafif dozu düşük bir reaksiyondu. Yarın görüşmek üzere. Hemen skorboardu göstereyim. Beşiktaş'ın üç bir kazanmasını bekliyorduk. beş bir bitti maç. Maç sonucu biri yakaladık. Alt üst tahminimize üst geldi. Karşılıklı gol var demiştik. İki takım da gol attı. Kırmızı kart penaltı olmaz dedik. İki penaltı vardı. Bilemedik. Ve sonra gol atması beklediğimiz oyunculardan Immobile iki gol attı. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.